Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Shelbourne ve Derry City'nin geçmiş maçlarına bakıldığında, genellikle maçların düşük skorlu ve dengeli geçtiği görülüyor. Geride bıraktığımız maçlara bakıldığında Shelbourne'nin özellikle ev sahipliği yaptığı maçlarda daha dirençli bir performans sergilediği görülüyor. Derry City'nin ise son maçlarda gol yollarında yaşadığı sıkıntıları dikkate alarak zorluk yaşayabileceği öngörülebilir. Öte yandan, Derry City'nin deplasmanda oynadığı son maçlarda genellikle gol atmayı başardığı ve savunmada daha başarılı olduğu gözlemleniyor. Bu anlamda, maçın sonucunu belirleyecek olan faktörlerin başında iki takımın da savunma hattının performansı ve golcülerin efektifliği gelecektir. Sonuç olarak, bu maçta iki takımın birbirine yakın bir performans sergileyeceğini ve maçın dengede geçeceğini düşünüyorum. Tahmin iki nokta beş alt oran bir nokta otuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.